Brawl Stars'ın ikinci bölümündeyiz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümünü atacağız şu anda. Ee, ben birazcık kastım.
Uuu.
Ben gizemli kutudan Bonnie çıkardım. Bugün de Edgar geldi bana. Bir gün sonra yedinci seviyeye otomatik olarak olacak.
Hediye.
O yüzden şey yapmayacağım. Böyle arttırmayacağım levelini. Bonnie'nin bir kötü özelliği var ya.
Zıplayınca şey oluyor. Az vuruyorsun.
Zıplayınca az vurmuyorsun.
Şey e, menzilin azalıyor.
Hayır, ondan değil. Bonnie içindeyken, hani şeyin topun içindeyken, tamam mı?
Daha çok.
Çok kötü oluyor. Çünkü içindeyken sadece bir kere atıyorsun, sonra dolmasını bekliyorsun. Çok saçma. Ulan arkasına dın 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 koysarım ben. Arkadaşlar bunda ne alalım? Şu anda üçleme hesaplaşması oynayacağız.
Üçleme oynama. Çift hesaplaşma oynuyor.
Çift hesaplaşma.
O da daha mantıklı. İkimiz daha pro oluyoruz ya.
Doğru. O zaman çift hesaplaşma oynayalım.
Arkadaşlar kulübümüze de gelebilirsiniz. Allah.
Tamam, hala kayıttaymışız.
Bak buraya basayım. Burada arkadaşlar.
Bekle, bir daha deneyelim. Durun arkadaşlar. Atmışız. Dur bir daha çık.
Can't believe I have to do this.
Bozuldu. Senden mi çeksek?
Benden çekinmiyor. Bende böyle şey yok.
Ne? Ona gerek yok.
Ama hayır hayır ya. Hayır olmaz. Bir çekmeyelim ya. O zaman kupa kasalım.
Oğlum ne yaptın ya? Kulübe tıklayacağım diye sen öyle yaptın.
Ne yapayım oğlum? Dur bir ver ben şeye bakacağım.
I could do this if I wanted to.
Kayıta bas. Kayıtta ya şu an.
Kayıt.
Arka plan. Bitti de.
L E D ışığı da açtım ben.
Hı?
L E D ışıkları da açtım da.
Ver bir.
Bitir, bitti diyecektim. Aslında yapmayı denemiyor.
Buradan çekersek olmaz ki.
Niye?
Nereden atacağız videoyu?
Sana da kanal açarız. Açalım açalım. Tik de nasıl oynanıyor ben onu merak ediyorum. Bu düz tik değil mi? Bu kral yengeç tik. Yumurta bomba tik.
Video çekmeyelim o zaman.
Videolar gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Bekle. Belki şöyle olur. Dur olsun. Bizimkine bakalım.
Sungur'u birazcık pro değil yani.
Üç beğeni babamdan.
E yani daha yeni indirdim oyunu ama efsane oynuyoruz arkadaşlar.
yirmi yedi görüntülenme. iki abone.
Yani ben...
Heh.
Ne oldu? Short çekelim mi?
Tamam, short çekelim.
Çekemeyeceğiz ama.
Niye?
Oluştur da bir.
Hesap. Evet arkadaşlar, bu da hesabı.
Oğlum bitti. Bitti ki.
Evet arkadaşlar, bu shorts videomuz. Ee, çok heyecanlı.
Senin parmaklar ortaya çıktı.
Burada Poyraz'ı kuzenim var.
Uh.
Bakın. Evet arkadaşlar, şu anda çok gösterdim.
Ver bir bakalım.
Evet arkadaşlar, bu kuzenimin hesabı. Bu da kuzenimin kendisi. Bu da ben. Evet arkadaşlar, onun hesabına atabilirsiniz. Bir sonraki videonun shorts'a da görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu kuzenimin hesabı.
İki
Bu da kuzen. Aa, atıyorum.
Ne sattın?
Yükle derim, yatıyorum.
Videoyu da yükle o zaman.
Video yüklü.
Öbür videoları.
Öbür videolar mı?
Bir tane otuz dakika çekmiştik ya.
otuz dakika. Bekle, hesaba gir.
Hadi ya.
Nasıl video atıyorduk lan? Heh. Doğru, otuz dakikalı. Oğlum bozdun ya.
Oğlum bozmadım ki. Dur bir ver.
Lan niye takımdan ayrıldın?
Oynamıyorsun etmiyorsun oğlum.
İyi tamam, geliyorum geliyorum.
Ver bir bana.
You can't make me!
Bekle bekle. Sen nasıl burayı açmıştın?
Buraya mı?
Hmm.
Hemen açmıştım.
T V açık değil midir acaba?
Olmuyor.
Telefonu kapat aç. Hayır.
Çok.